Merhaba arkadaşlar, El Emeğim kanalıma hoş geldiniz. Abone değilseniz abone olur, beğeni ve yorumlarınızla bana destek olursanız çok sevinirim. Ben bugün e, hırkalarda, yeleklerde, şallarda çok hoş duracak bir modelle, çok basit, örmesi çok kolay ve çok eğlenceli olan bir modelle karşınızdayım. Şöyle iki tane şişim var, üç buçuk üç numara şişim var. Siz ipinize göre ayarlayabilirsiniz şişlerinizi. Şöyle ben ilmek nasıl attığımı da göstereyim. Şöyle ipimi alıyorum. Şu şekilde alıyorum. Buradan geçirip şuradan çıkarıyorum. Bu şekilde arkadaşlar ben iki ve ikinin katları artı bir tane ilmek. Bu şekilde yapıyorum ben bu modeli. Bu şekilde arkadaşlar toplamda yirmi yedi tane ilmek yapacağım. Dediğim gibi iki ve ikinin katları artı bir ilmek. Bu şekilde arkadaşlar yirmi sekiz tane ilmeğimi yapayım ben. Evet arkadaşlar, toplamda yirmi, yirmi yedi tane ilmek attım. iki ikinin katlarından oluşuyor. yirmi altı artı bir tane ilmek yaptım. Bu şekilde bir şişimi çıkarıyorum. Şu ipim biraz uzun kalmıştı. Dikmek için kullanırım ben e, normalde örgülerimde. Şöyle arkadaşlar, başladığım yerden şu ipimin olduğu bölümde ben iki tane ilmeğimi düz işliyorum. Örnek atmadan. Şurada bir tane ilmek bırakacağım. Şuradaki ilmek de ona eşlik edeceği için bir tane düz işliyor olacağım. Şöyle ip, ilmeğimi, iki ilmeğimi işledim, ipimi geri aldım. Şöyle ikisini birlikte kesiyorum. Bu şekilde. Tekrar alıyorum. İkisini bir şek bir kesiyorum, iki ilmeğimi. Şöyle ipimi sardım. İki ilmeğimi kesiyorum. İpimi sardım. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyorum. İpimi arkaya aldım arkadaşlar. İki ilmeğimin içinden geçip kesiyorum.
Ve bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde oluyor. Tabii eğer siz yelek, hırka, e, yelekte ben e, sevmem de e, şu tarz örneklerde fitil ben sevmem ama eğer süveter yapacaksanız başlangıcı, başlangıcında değil de bitişinde şöyle e, boyun bölümünde e, V şekli, V şekli değil de böyle kayık şeklinde yaparsanız Selanik örgü çok güzel duracaktır. Ama başlangıcı ben hep bunu böyle sevmişimdir. Fitil sevmemişimdir, lastik sevmemişimdir. Ee, isterseniz tabii o şekilde de başlayabilirsiniz. Ama şuraya dikkat edin. İpinizin olduğu bölümden e, örneğimize başlayalım. Ve burada iki tane, şurada bir tane son ilmeğimizi bırakalım. Düz işleyeceğimiz ilmeği bırakalım. Bu şekilde arkadaşlar. İşledim sonuna kadar. Şurada arkadaşlar dediğim gibi şu ikisini bir topladıktan sonra burada bir ilmeğim kalıyor. O ilmeğimi de artı bir ilmek bunun içinde bu şekilde işliyorum. Arkasını ise yani ikinci sıramı düz bir şekilde ters olarak örüyorum. Düz bir şekilde örüyorum. Böyle sonuna kadar düz gidiyorum. Düz bir şekilde işledim. O sıramı bitirdim. Sıra üçüncü sıramda şöyle ben her zaman bu tarz örgülerde kenar ilmeğimi işlemem. Yine öne doğru diğer ilmeğimi işledim. İpimi geriye alıyorum. Tekrar şu ikisini bir kesiyorum. Örnek kendisini iki sırada bir tekrarlayan bir model. Çok basit. Şöyle ikisini bir kesiyorum. İkisini bir kesiyorum. İpimi arkaya attım. Önden şöyle ilmeğimi alıyorum, ikisinin içinden geçiriyorum. Bu şekilde oluyor modelim.
İpimi arkaya attım. İki ilmeğimi bir kesiyorum. İpimi arkaya attım. İki ilmeğimi bir kesiyorum. İpimi arkaya attım. İki ilmeğimi bir kesiyorum. Sıramın sonuna kadar böyle model iki sırada bir kendisini tekrarlıyor. Şöyle ikisini bir kestim. Şuradaki sondaki ilmeğimi de düz bir şekilde işliyorum. Evet arkadaşlar, diğer sıraya geçtim. Dördüncü sıraya geçtim. İki sırada bir zaten model kendisini tekrarlıyor. Bu sırada da yine düz bir şekilde işleyeceğim. Kenar ilmeğimi işlemeden alıyorum. Ve düz bir şekilde bu sıramın sonuna kadar işleyeceğim. Bu şekilde sıramın sonuna kadar düz işleyeceğim. Evet arkadaşlar, o sıramı da düz bir şekilde işledim sonuna kadar. Tekrar aynı şeyi yapacağım. Şurada şu ipimin olduğu bölümde ben iki tane düz ilmek işlemiştim. Şimdi bir tanesini işliyorum. Dediğim gibi bu modelde şu başladığım yerde iki tane ilmek, sonda bir tane ilmek düz bırakıyorum ben başladığım ilk sırada. Şöyle ilk ilmeğimi işlemiyorum. İkinci ilmeğimi işledim. İpimi arkaya aldım. İkisini bir kesiyorum. Bu şekilde. Arkaya alıyorum. İkisini bir kesiyorum. Arkaya alıyorum. İkisini bir kesiyorum. Arkaya aldım. İkisini bir kesiyorum. Modelim bu kadar arkadaşlar. Kendisini tekrarlayan bir model. İki sırada bir kendisini tekrarlıyor. Önden işlediğimiz zaman arkaya atıyoruz. İkisini bir kesiyoruz. Arka sırasını ise düz bir şekilde işliyoruz. Şu kenarına dikkat edelim. Ben modelimi büyütüp geliyorum inşallah. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde. Salaş e, hırkalarda, yeleklerde çok güzel duracak bir model. Çok hoş duracak bir model. İşlemesi de gayet basit ve gayet kolay, eğlenceli bir model. Bir artırıp arkası da şöyle göstereyim. Pardon, ilmeklerimi çıkardım burada. Şişim biraz kısa geliyor. Arka tarafı da bu şekilde modelimin. Arka tarafı da çok hoş duruyor. Ön tarafı da bu şekilde arkadaşlar.
Bu şekilde. İnşallah gösterebilmişimdir. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun.